Elbistan'dayız. Hayata Anlam Katanlar Derneği olarak yardımları dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi tüm binalar yıkılmış. Videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Hayata Anlam Katanlar Derneği, Murat Değirmenci, Kahramanmaraş Elbistan, Tapkıran Köyü, İnsani yardım dağıtımı, gururumuz jandarma desteğiyle birlikte dağıtımlarımız devam ediyor.
Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Öncelikle biliyorsunuz ülkemiz büyük bir deprem felaketi yaşadı. Tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun, geçmiş olsun diyoruz. Tabii biz de aktif olarak sahadaydık. Daha yeni geldik. Yeni gelir gelmez de hemen sevgili takipçilerimiz için bir video hazırlayalım dedik. Tabii biraz da üşüttük. Eksi yirmi derecelere varan soğuklar vardı. Tekrar <sighs> çekebildiğim kadar çekeceğim. Söyleyebildiğim kadar söyleyeceğim. Ee, şimdiden kusurumuza bakmayın. Gerek psikolojimiz gerekse de hal ve şeriatimiz maalesef iyi değil sevgili dostlar. Şimdi istiyorsanız e, videoda böyle çok uzun uzun çekmeyeceğim videoyu ama şöyle kısaca bir video çekmek istiyorum size. <coughs> Çok pardon. Ekonomik takvimimize baktığımızda bu hafta önemli e, işler olduğunu görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi Avrupa Merkez Bankası'nın politika toplantısı. Yani ilerleyen zamanlarda faiz ne yapacağız, e, enflasyon ne olacak? Bununla ilgili görüşlerini söyleyecekleri bir toplantı. Çarşamba günü yine saat onda e, en önemli e, faaliyetlerden bir tanesi Fed'in toplantı tutanaklarını açması. Biliyorsunuz Fed önümüzdeki zamanlarda faiz artışlarını ne yapacak? yirmi beşlerde mi gidecek, ellilere mi çıkacak? Bunlar bizim için önemli. Fırsat bulursak da çarşamba günü eğer fırsat bulursak da bir canlı yayın yaparız inşallah. Yine Fed üyelerinin konuşması var bu hafta. Euro bölgesinden enflasyon verisi gelecek sevgili dostlar. yüzde sekiz buçukluk bir veri gelmişten son sekiz nokta altılık bir veri bekliyoruz. Yine Perşembe günü bizden faiz oranı açıklanacak. Faiz oranında herhangi bir artış ne yapıyoruz sevgili dostlar? Beklemiyoruz. <coughs> A B D'de resesyon var mı yok mu? Ee, bize söyleyenlerden, söyle, söyleyen verilerden bir tanesi A B D'nin büyüme oranı iki nokta dokuz bekleniyor. Geçen de de iki nokta dokuz gelmişti. Yine resesyon var mı yok mu ee, bize A B D'de gösteren işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. yüz doksan dört civarında gelmişti. iki yüz civarında bekleniyor. Yani işsizlikten e, daha çok kişinin yararlanacağı ile ilgili bir veri var.
Evet, Japonya'da e, ne gelecek? Enflasyon verisi gelecek. Japonya biliyorsunuz otuz yıldan sonra bir ters yatırmıştı bizi. O yüzden Japonya'nın enflasyon verisi de bizim için önemli. <coughs> Yüksek gelmesi durumunda burada piyasaları biliyorsunuz geçici olarak ne yapıyordu? Bir sallama yapıyordu sevgili dostlar. Yine Cuma günü F E D üyelerinin konuşması var. Yani F E D üyelerinin konuşması e, gelecekteki faiz artımı ile ilgili bize ne yapıyor? Bilgiler veriyor. Bir sonraki F E D toplantısına bakalım. Bir sonraki F E D toplantısı Mart'ın on beşinde arkadaşlar. Mart'ın on beşindeki e, toplantıda toplantıda hem F E D üyelerinin konuşması hem de tutanakların açıklanması bize Mart ayındaki F E D toplantısının e, neler getireceğiyle ilgili bir bilgi verebilir. Evet. Şimdi isterseniz de bir grafiklere bakalım. Şöyle notlarıma bakalım. Neler konuşacağız? <clears throat> Nelere dikkat edeceğiz? Evet. iki tane piyasaları etkileyecek bu hafta takip edecek konu var arkadaşlar. Ee, söylediğimiz ekonomik takvim haricinde. Birincisi ee, Çin'in açıkça Rusya'ya silah yardımı yaptığı ile ilgili yabancı sitelerde haberler var sevgili dostlar. Bizim internet sitemizde baktığınızda Biden yönetimi Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlar planlıyor sevgili dostlar. Burada haberin detayını size vereyim. Ee, Çin'in e, en son biliyorsunuz A B D tarafından bir balon patlatma olayı olmuştu. Çin direkt A B D üzerine gitmek yerine Rusya'yı güçlendirerek, biliyorsunuz Ukrayna'da zaten Avrupa Birliği üyeleri ve Amerika destekliyor. Burada arkadan bir soğuk savaş yürütmeye devam ediyor. Bu hafta piyasayı etkileyecek en önemli olaylardan bir tanesi de bu. Yine e, piyasalara baktığımızda alım satım makaslarının arasındaki genişliğin çok arttığını görebiliyoruz. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da alım satım makaslarının arttırılması ile ilgili haberlerin çıktığını görebiliyoruz. Yani dünya ekonomisi genel olarak çok iyi yere gitmiyor. Lakin dağılan piyasalardan neden dolayı insanların alım satım tercihlerinin devam ettiğini görebiliyoruz. Şöyle dolar endeksine baktığımızda biliyorsunuz dolar endeksi için yüz üç puanlık alan önemli bir alandı. Buranın altına düştüğü zaman piyasalara olumlu ışık yakıyordu. Üstüne çıktığı zaman da piyasalarda maalesef olumsuz ışık yakıyordu. Şu an dolar endeksinde bir güçsüzleşmenin olduğunu, yani güç kaybının olduğunu ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Bu da piyasalara şu anlık şöyle baktığımızda bir yeşil umut verdiğini görebiliyoruz sevgili dostlar. Tabi bu hafta F E D, F E D tutanakları açıklanacak. F E D tutanakları açıklanana kadar yine piyasalarda biraz kızarmalar görebiliriz. F E D tutanaklarında eğer olumsuz bir şey çıkmazsa eğer piyasaların tekrar ne yaptığını, yeşerdiğini görebiliriz. Şöyle dolar T L parametresine baktığımızda Ani yükselişlerin ne yaptığını görüyoruz sevgili dostlar. Ani yükselişlerin devam ettiğini ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Burada on dokuzun hedef olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Hemen şöyle gram altına gelelim. Gram altında ise e, doların güçlenmesiyle birlikte bir e, düzeltme hareketi olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Tabii makas aralıklarının çok geniş olması yatırımcıya maalesef ne yapıyor sevgili dostlar? Alım fırsatı vermiyor. Ama tabloya baktığımızda da şöyle destek seviyemiz olan neredeyse bin doksan sekiz lira seviyelerine, yani bin lira seviyelerine <clears throat> yanaştığını ve oradan tepki aldığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Ya bin lira tekrar burada ne alır, ne diyebiliriz? Yatırım alanı diyebiliriz. Evet, gelelim borsaya. E, borsada daha önce hatırlarsanız şöyle ikili tepelerden bahsetmiştik. Onun hedefinin de dört bin beş yüz puan olduğunu ne yapmıştık? Söylemiştik sevgili dostlar. Tabii formasyon çalıştıktan sonra tekrar kendini ne yaptı? Borsa düzelttiği gibi gözüküyor. Gerek makas aralıklarının artması, gerekse de yurt dışından gelen yardımlarla birlikte, e, ülkeye döviz girmesiyle birlikte borsanın biraz daha e, güçlendiğini görebiliyoruz sevgili dostlar. Bir de her zaman biliyorsunuz her zaman her şey düşmez, her zaman yükselmez. Grafiğe baktığımızda öncelikli olarak makas aralıklarından dolayı insanların tekrar şu anlık borsada tekrar bir kar izolasyona gideceğiymiş gibi gözüküyor. Şu an hedefe baktığımızda ee, şöyle hedeflersek ilk hedefimizin beş bin üç yüz puanlar, daha sonra da beş bin beş yüz puanlar olduğunu ne yapabiliriz sevgili dostlar? Söyleyebiliriz. Tabii önümüzde seçim var. Seçimle ilgili henüz bir haber yok. Seçimin gidişatı da borsayı ne yapacaktır? Etkileyecektir sevgili dostlar. Şöyle dünya borsalarına bakalım. Bu hafta bizim borsamıza dahil olmak üzere ne var? Ee, hem bizden <coughs> hem bize para faiz politikası açıklanacak, hem de Fed tutanakları açıklanacak. O yüzden e, şöyle ufak düzeltmeleri ne yapabiliriz? Tüm borsalarda görebiliriz sevgili dostlar. Gram altına da baktık. Hemen şöyle Bitcoin'e geçelim. Bitcoin ile ilgili de düşüncemizi belirtelim. Bitcoin'de şöyle bir boğa filaması e, olacakmış gibi duruyor sevgili dostlar. Şuradan yukarı gelen bir direncimiz var. Desteğimiz var. Bu destek kırılmazsa hedefimizin otuz bin dolarlar olduğunu, yirmi yedi bin, daha sonra yirmi dokuz bin, daha sonra otuz bin dolar olduğunu ne yapabiliriz sevgili dostlar? Söyleyebiliriz. Yine dediğim gibi Fed tutanakları içinden eğer beklenmedik bir şey çıkmazsa, e, Fed tutanakları bilinen şeyleri söylerse ilk hedefimizin yirmi beş binden sonra yirmi yedi bin olduğunu ne yapabiliriz sevgili dostlar? Söyleyebiliriz. Bu hafta tweet atmaya devam edeceğim. Detayları ne yapabilirsiniz? Twitter'dan öğrenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.